Gördükleriniz arkadaşlar ejder meyvesi. Burada elmalar, limonlar, evet portakal biraz zor görünüyor ama portakal var yani. Evet, burada fındıklar var. Nektari var. Burada bir çeşit elma. Burada erik. Erikleri görüyorsunuz değil mi? Çeşit çeşit erikler var. Armut. Armut kaç lira ya? 30 lira. Kiraz 20 lira. Üzüm kaç lira? Çekirdeksiz mi o? Ha. Güzel. Sen almayın değil mi?
Nereye atacağım?
YouTube'e.
Nereye atacağım?
YouTube'a, YouTube'e. YouTube. Alayım mı?
Hadi. Pembeli pembeli. Gelen tatlı.
Şu salkım ne kadar?
Evet, patlıcan 15 lira. Evet. Acı biber 30 lira. Yeşil acı biber o da 30 lira. Kara biber 20 lira. Kırmızı biber 30 lira. Evet arkadaşlar. Domates 12,5 lira. Senin ismin ne mi oğlum?
Mustafa Yıldız.
Mustafa Yıldız. Mustafa Yıldız'ın tezgahı burası. Evet. Haftaya buraya gelin haftaya. Evet, çok güzel.